Dostlar, ilk mantarlarımızı bulduk bu şekilde. Şöyle Kamuran arkadaşım sizlere bilgi verecek. Hem e, benim kanalımda daha önce de kulacık mantarları toplamıştık beraber. Çok güzel izlenmişti. Böyle mantarlarımızı bulduğumuz yerde artık sözü Kamuran kardeşime bırakıyorum.
Evet arkadaşlar merhaba. Hepsi Hobim kanalına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar mantarımızı biliyorsunuz, kanlıca mantarı. Şöyle alalım. Bizim e, Çanakkale'de melki diyor arkadaşlar. Ege'de çıntar, Kütahya yöresinde de espit diye geçiyor ismi. Milli mantarımız gibi bir şey. Herkes çok seviyor, severek topluyor. Neden? Çünkü karıştırılması zor bir mantar arkadaşlar. Yani bunu bulduğunuz zaman bakın bu şekilde şapkadan pek ayırt edemeyebilirsiniz ama altını çevirdiğiniz zaman böyle turuncu su lameller. Ama en önemli ayırt edici özellik de şu süt arkadaşlar. Şu kestiğiniz zaman akan lateks denen bir sıvı bu arkadaşlar. Normalde de biz ona süt diyoruz. Bu sütünden kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Çok lezzetli bir mantar, çok güzel bir mantar. Çıktığı bölgede böyle yığın yığın olur. Fıstık çamında bulabilirsiniz, karaçamda bulabilirsiniz, sahil çamında bulabilirsiniz. Öyle e, çamla ilişkili bir mantar arkadaşlar. Böyle mantarlarımızı yavaş yavaş toplayalım. Bir de mantar işte sökme kesme konusunda çok takılmayın. Sökebilirsiniz de kesebilirsiniz de. Sadece kuzu göbeği ve e, kimi ağaç mantarlarını keserek almanız gerekiyor. Onun haricinde sökerek de mantar toplayabilirsiniz. Hatta benim bu sene bu kanlıca ile alakalı güzel fikrim var. Gerçi genel mantarda bu kullanılabiliyor ama mantarları da bu sene şöyle yapalım mı? Bakın şöyle Muhammedciğim yaklaştır bak. Bu sene vurarak almak mantarları şu şekilde. Bakın şöyle. Bu şekilde evet döndürerek almak arkadaşlar.
Döndürerek
Çünkü o zaman tam mantar kopma noktasından geliyor. Hem miselyuma, misel ağına zarar vermemiş oluyoruz. Hem de doğayı korumuş oluyoruz arkadaşlar. İsterseniz bununla alakalı küçük bir şey başlatalım.
bir akım başlatmış olalım.
Aynen, bununla alakalı bir akım başlatalım. Mantarımı az önce aklıma geldi o da. Mantarımı vuruyorum, doğayı koruyorum diye güzel de bir slogan bulalım.
Tamam, çok güzel. İnşallah. Tamam. İnşallah bizler de bundan sonra.
Bugün inşallah bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Siz de bu şekilde e, yaptığınız, yani kopardığınız mantarları video olarak da atabilirsiniz. İşte Muhammed'e veya bana da selam gönderebilirsiniz. İşte ben de mantarımı vuruyorum, doğayı koruyorum diye. Hadi gelin hep beraber güzel bir akım başlayalım. Muhammed kardeşim vasıtasıyla. Kendisine çok teşekkür ediyorum bize bu şansı sunduğu için.
Çok teşekkürler Aretlim.